Merhaba arkadaşlar. Yeni bir nedir nasıl kullanılır videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugün Asus marka bir laptopa nasıl format atılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kullanımı basit. U S B kullanarak format atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz artık son zamanlarda birçok yeni gelen bilgisayarlarda herhangi bir şekilde D V D ve C D sürücü olmadığından dolayı artık formatlar ya bilgisayarın kendi içine gömülü olan, e, recover kısımlarından yapılıyor ya da U S B kullanarak format atılıyor arkadaşlar. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan direkt bilgisayarımızın BIOS ekranına girelim arkadaşlar. Asus'ların genelinde genelde delete tuşuna basarak giriyoruz arkadaşlar BIOS'a. Basılı tuttuğumuzda giriyoruz. Gördüğünüz gibi BIOS ekranı açıldı. Şu anda bu bilgisayarda zaten Windows on yüklüydü. Ve biz de aynı şekilde tekrardan Windows on yükleyeceğiz arkadaşlar. Boot menüsüne giriyorsunuz. Delete'e bastıktan sonra gördüğünüz gibi zaten direkt ilk yerde kurulu. Biz buradan kullanmış olduğumuz flash belleği seçeceğiz. Kingston diyorum. Ayarları kaydet diyorum. Evet diyorum. Bilgisayarımızın format menüsünün açılmasını bekliyoruz. Kullanmış olduğunuz işletim sistemlerine göre değişiklik gösterebilir. Evet, gördüğünüz gibi kullanacağımız sistem GoHost'un, e, daha çok böyle hani atom işlemcilerde ve düşük performanslı bilgisayarlarda kullanılıp o bilgisayarları gerçekten çok yüksek performanslara erişebilecek seviyeye getiren bir işletim sistemi. Birçok gereksiz uygulama içinde yok. Ha, bunu birçok bilgisayarda kullanabilirsiniz. Yani bir tek düşük performans değil ama hani performansı düşük bilgisayarlarda bu şekilde oynanmış işletim sistemini kullanarak almış olduğunuz lisansları bu bilgisayarlarda direkt ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Elimizde zaten Windows on ve Windows on bir lisansları var arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra direkt cihaz zaten lisanslayacağız. Evet, dilerseniz direkt kuruluma başlayalım.
Bunda şöyle bir kıskaç var arkadaşlar. Uygulama direkt İngilizce kuruluyor. Dil ayarlarından tekrar Türkçe'yi seçmeniz gerekiyor. Ben genelde Superlight S E'yi seçerek kuruyorum. Next diyorum. Buradan sözleşme metnini kabul et diyoruz. İleri diyoruz. Custom install. Burada yapmamız gereken düzgün ve uygun sürücüyü seçmek. Bizim bilgisayarımızda şu anda sistemin kurulu olduğu yer. Şöyle bakıyorum. Burası arkadaşlar. Şu D sürücü. Bu da sistemin kurulu olduğu yer arkadaşlar. Formatlıyorum. OK diyorum. Daha sonra ileri diyorum. Buradaki işlemler bilgisayarların içindeki hard disklere, S S D'lere ve performansına göre çeşitli sürelerde tamamlanır arkadaşlar. Bazı bilgisayarlarda yavaş, bazı bilgisayarlarda bu işlemler uzun sürebilir.
Me.
Buralarda yapmamız gereken tek şey beklemek arkadaşlar.
Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed.
Bundaki sıkıntı şuydu. E, uzun süre önce buna format atılmış, Windows on yüklenilmiş ve artık gerçek sistem, sistem hani kullanılmayacak duruma gelmiş. Bilgisayarın açılış ve kapanışları çok problemli ve bunda S S D olmasına rağmen bu problemleri çekiyordu. Yani artık son noktaya geldiğinden dolayı en mantıklı yapılması gereken şey yazılımın tekrardan yenilenmesi. Yani format atılması. Bu tip durumlarda bilgisayarlarınıza yeniden format atarak yazılımın daha düzgün ve daha verimli bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bir ufak bir not daha ekleyeyim. Bilgisayarları kullanımınıza göre gerek masaüstü gerek laptop olsun termal macun değişimi, fan temizliğini en azından kullanımınıza göre yılda bir defa yaptırmanız bilgisayarın performans açısından ve sağlıklı uzun ömürlü olması açısından gerçekten önemli arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizlere vermek isterim. Yani bilgisayarınız yavaşlarsa, bilgisayarınızda herhangi bir sıkıntı, donma, kasma olursa, yani normalde arabalarda olduğu gibi belirli bir kilometrede nasıl yağ değişimi yapıyorsanız laptoplarda ve masaüstü bilgisayarlarda belirli bir sürede belirli bir kullanım saatine eriştikten sonra termal macunu ve fanları değiş temizlemeniz gerekiyor. Termal macun değişimini yapmanız gerekiyor. Burada da yapmanız gereken en güzel şey en kaliteli ve en uygun termal macunu bilgisayarlarınızda kullanmak.
Ben genelde kullanmış olduğum bilgisayarlarda bir yılda ya da bir buçuk yılda bir duruma göre termal macun değişimini yapıyorum. Fanları zaten kendim sürekli temizliyorum üç dört ayda bir. Kullandığınız ortam tozluysa, kullandığınız ortam sıcaksa ve bilgisayarı gerçekten çok yoracak şekilde oyunlar oynuyorsanız termal macun özellikle değişimini yapmanızı gerçekten tavsiye ederim.
Blinded by the light ahead, thought about just what you said. Connecting lines is what you planned. After all, let's take a chance. Turning dust into diamonds, turning love into guidance. No second chance, let us commence. That's what I left. The life I see, what's left in me.
Şu anda kurulum işlemi
Burning bridges to the ground. Take away what's left of me.
normal Windows on kurulumuna göre birazcık daha farklı arkadaşlar. Onlar da mesela ilk kurduktan sonra bu işlem, bu ekran gelmeden önce belli başlı ayarları sizden yapmanızı istiyor. Belli başlı kısımları onaylamanızı istiyor. Fakat bunda herhangi bir şekilde o şekilde ayar vesaire yok. Zaten, e, sadece İngilizce dili var. Yani diller daha yok içinde. Ve birçok ince ayar yapılmış bir şekilde kullanıma sunulmuş bir Windows on arkadaşlar. Lisans kodunuzu da direkt kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor. Almış olduğunuz Windows on lisanslarıyla direkt uygulama üzerinden kendisinden yüklüyorsunuz. Lisanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmuyor arkadaşlar. Ve normal Windows onlara göre yani ince ayarlar yapılmış ve gereksiz her şey kaldırılmış arkadaşlar. O yönden daha güzel. Atom işlemci ve, e, işlemcisi çok güçlü olmayan bilgisayarlarda gerçekten kurulup kullanabilecek çok güzel bir Windows on. Ben bu sistemin aynı şekilde Windows on bir versiyonunu da kullanıyorum. Ve gayet stabil, gayet de düzgün bir şekilde çalışıyor. İlerleyen zamanlarda onun da videosu olacak. Aynı şekilde normal Windows'un kendi sitesinden indirmiş olan Windows on nasıl kurulur, bununla ilgili de bir video gelecek arkadaşlar. Evet, YouTube'da var. İlla ki vardır bu içerikler. Ama ben de aynı şekilde kanaldaki video arşivime bunları da yüklemek istedim.
What's left in
Bu süreçler, bu yüklemeler bilgisayarınızın performansı, kullanılan S S D, C D düzeltiyorum ve U S B sürücülerinin performansına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Çok güçlü bir işlemci ve düzgün bir S S D'ye sahip bilgisayarda, yeni nesil S S D'ye sahip bilgisayarda bu yükleme süreleri bayağı bir daralıyor. Yani her bilgisayarda bu kadar süre beklemezsiniz arkadaşlar. Bunun bilincinde olmanızı isterim.
Burning bridges to the ground.
Benden bir şifre istiyor. Mecbur şifreyle giriş yapmak istiyorum. Bu versiyonun bazı sürümlerinde direkt geçebiliyorsunuz. Bazı sürümlerinde geçemiyorsunuz arkadaşlar. Şu anda şifreyi kabul etti. Kurulum işlemlerinin son aşamaları geldi arkadaşlar artık. Daha önceden de belirtmiş olduğum gibi her Windows onda kurulum farklı farklı olabilir. Sonuçta bunlar oynanmış, bazı ayarları yapılmış Windows onlar. Benim de şu anda genelde kullanmış olduğum Windows on bu arkadaşlar. Ben on bir kullanıyorum. on kullanacağımda da bu sürümü kullanıyorum. Daha önce almış olduğum iki tane lisans kodu var. Windows on ve Windows on bir. Hangisini kuracaksam o lisans kodlarını o versiyonların içinde direkt kullanıma sunuyorum arkadaşlar. Masaüstümüzü gördüğümüze göre artık Windows onun kurulum işlemi sona ermiştir arkadaşlar. Bundan sonraki ayarlarda bu sürümde dil vesaire ayarlarını gerçekleştireceğiz. Bu videomuzun konusu olan sadece format U S B ile nasıl atılır. Evet, bizden versiyonumuzu seçmemizi istiyor. Ben yirmi bir H iki versiyonunu seçmek için burada bire basmam yeterli arkadaşlar. Siz dilerseniz diğer versiyonları seçmek için istediğiniz numaralardan birine basabilirsiniz. Ben biri kullanıyorum. Yani yirmi bir H iki. OK diyorum. Ve benden bilgisayarı yeniden başlatmamı istiyor. Daha sonra yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, Windows on U S B kullanılarak nasıl yüklenir videomuz burada sona geliyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.